Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Titanium'dayız. Uzun süredir titanyum videosu gelmiyordu arkadaşlar. Evet, anlayacağınız üzere arkadaşlar bugün ateş direnci iksirinden arkadaşlar kar edeceğiz. Bakın siz de bu şekilde bir claim'e 10k vererek bu şekilde düzenlenerek, burası bu arada bir claim değil arkadaşlar. Bu arada bakın claim'in adı kar etme claim'i. Claim'de kar ediyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar buraya böyle su şişelerimizi koyuyoruz. Bakın burada da var mı? Burada da varmış ama tamamdır. Şimdi bunların olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar garip iksir oldular. Bunlar arkadaşlar magma kremiyle birleşti. Bunlardan bir parti daha yok. Bunları da bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar burası size tanıdık geldi mi? Burası sıfırdan Titanyum'un ilk videosu. İlk başladığımız yeriydi arkadaşlar. Bir patates claim'i yapıyorduk ki daha sonrasında bir yer aklıma geldi. Evet, ateş direnci iksirlerimiz olmuş arkadaşlar. Hemen bunları alıp buraya iksirlerimizi de koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kızıltaşlar arkadaşlar bunların sürelerini uzatıyoruz. Bu sürede arkadaşlar bunları yaparken bunları buraya koyalım. Bunlar olurken bu da olsun. Bu şekilde seri üretim yapabilirsin. Evet arkadaşlar 8 dakikalık iksirlerimiz olmuş. Bunları buraya koyuyoruz. Elimizde 3 part olduğu için bunu arkadaşlar buradan alıp buraya koyuyorum. Buradakini de yarıya bölerek buraya koyalım arkadaşlar. Daha hızlı. Evet, şu kızıltaşla bir karmaşıklık yaşadık ama arkadaşlar sonunda düzelttik. Bu arada karıştırmayın, 3 dakikalık iksirleri koyun. Ben daha demin 8 dakikalığı koymuşum buraya. Böyle hatalar yapmayın arkadaşlar. Buraya yerleştirelim. Hatta bunu da 2'ye bölelim. Bak 9'u geliyor görmüş olduğunuz. Burada 2'ye bölmeniz lazım. Bunu alalım. Buraya bunları koyalım. Ve böyle yapalım. Evet arkadaşlar iksirlerimiz olmuş. Buradakiler de 8 dakika olmuş. Buradakilere bir bakalım. Tamamdır. Onları almadan önce arkadaşlar bu 8 dakikalık buraya koyalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunların ikisine de koyalım. Evet arkadaşlar bu iksirlerimiz de oldu. Hemen. Şu anda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar burada 15 tane iksir var. Şimdi bunları alıp hemen tüccarda satalım. Bakalım paramız kaç olacak. Tüccarımıza geldik arkadaşlar. Şimdi bunları satacağız ama ilk öncelikle fiyatına bakalım arkadaşlar bunları. 344.5'e koymuş. Biz 344.4'e koyalım. Evet, 15 tane koyduk arkadaşlar. Ben bunu şeyleri almaya başlarken, hatta şu an satılmaya başladı arkadaşlar. Hemen bir bakalım ne kadar harcamışız. Arkadaşlar magma kreminin tanesi 669. Buradan zaten bir tane aldığınız zaman 3 tane iksir çıkartabiliyorsunuz ve 344'e satabiliyorsunuz. Yani bu kar. Nether Ward'ları hiç saymıyorum zaten. Bakın 151 kinas pek bir şey değil. Ayrıca de kızıl taşlar var zaten arkadaşlar. Hemen ona da bir bakalım.
Ki bunu böyle almayın. Yani 57 kinas ama siz böyle kızıltaş bloğu alıp çok daha fazla kar yapabilirsiniz. Bir stoğumuz kalmış arkadaşlar. Bu da akıp gideceğini düşünüyorum. Sanıyorsam 17K bir paramız vardı. Şu an 20K, hatta şu an 21K oldu. Son 5 stoğumuz kaldı arkadaşlar. 22K oldu. 3 tane de satılırsa zaten 23K olacak arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Son bir arkadaşlar. Son bir stoğumuz kaldı. Evet arkadaşlar, son stoğumuz da alındı. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Ve 23K'mız oldu. Yani kısacası 17K'dan 23K'ya çıktık. Yani kısa bir sürede arkadaşlar 6K kazandık. Yani tabii ki de 6K'nın hepsi bir kar değil. Bakın size zaten gösterdim bunları. Bak magma kremi 669. Bundan 3 tane çıkıyor bakın. 669'u bunu harcadınız, tamam mı? Bir tane aldınız. Hadi bir tane de kızıltaşı aldınız desek. Kızıltaş'a geliriz şimdi. Nether Wart'tan da 2.8 bakın. Bir tane alsak bak 2.8 669'a 700 diyelim hadi, tamam mı? 700. Kızıltaş'a bakalım hemen. 700.7 arkadaşlar. İksir standlarını da alırsanız işte birazcık bunlardan yapmanız lazım. Yani her bir yapışınızda 200 kinas kar ediyorsunuz. Bir de kısa bir sürede arkadaşlar, onu da hesaba katın. Bunu böyle bir sürü alarak, bir sürü böyle iksir standı alarak yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde işte dakikada işte kaç dakikada oluyorlarsa onu bilmiyorum ben de tam. Mesela atıyorum bir dakikada oluyorlarsa böyle her şeyi ve bir sürü iksir standınız varsa arkadaşlar, mesela dakikada 2000 3000 nasıl kasıp bayağı fazla varsa. Yani bu şekilde arkadaşlar saatte de arkadaşlar bir en az 60K'nız var yani. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki titanyum videosunda daha görüşmek üzere. Artık titanyum videoları daha fazla gelecek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.